Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim e, manifesto sürecimi konuşacağız. Yani ben bir şeyi istediğim zaman nasıl bir e, program izliyorum. Çünkü biliyorsunuz manifestonun, özellikle bilinçli manifestonun en e, kesin anahtarı disiplin. Okay? Men, yani mental olarak, yani bir akıl olarak disiplinli olmanız gerekiyor. Bir şeyi e, hızlı tezahür ettirmek istiyorsanız, ama başlamadan önce bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şimdi bu arada çok teşekkür ediyorum. iki ayda beş yüz küsür kişi olduk. Ee, gerçekten çok mutluyum. Ee, bu kanalı ilk açtığımda gerçekten diyordum ki sadece ben izlerim <laughs> çünkü Türkçemden çok fazla çektiğim için demiştim ki yani hani an büyük ihtimalle e, dinlemek istemeyecekler beni, ama sizi çok teşekkür ederim. O kadar güzel desteklediniz ki beni, inan inan yani um, bak gene konuşamıyorum. Yani siz beni bence gene anladınız diye düşünüyorum. Hemen konuya geçeyim ben. Şimdi diyelim ki birini hayatıma çekmek istiyorum. Ha bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü videoda bir başarı hikayemi anlatacağım. Yani imkansızı manifestoladım kısmını anlatacağım. Okey? Şimdi bir manifesto sürecine girdiğimde mesela birini hayatıma çekmek istiyorum diyelim ki. Bununla ilgili iki haftalık bir çalışma yapıyorum. Şimdi normalde bilinçaltınızın bir şeyi kabul etmesi ve oturtması için iki hafta yeterli. Ama genellikle yirmi bir gün diyorlar. Çünkü bazen bu süreç kişiden kişiye değişebiliyor. Tabii bu kısmı anlatırken de bu rutin evet benim uyguladığım bir rutin ama herkes farklı. Değiştirmek istediğiniz kısımlar varsa, kendinizle ilgili daha mükemmel yaparım dediğiniz kısımlar varsa bu yani sadece özü alın içinden ve hani anlat, kendinize göre mükemmel bir program yaratın. Şimdi ben sabah kalkıyorum, iki haftalık süreçte. İlk sabah kalktığımda benim mükemmel bir olumlamam var kendime yaptığım ve bence bu bana bu manifesto sürecinde en büyük gücü veren e, şeylerden bir tanesi. Mutluyum, e, sağlıklıyım ve bütünüm. Okay? Mutluyum, sağlıklıyım ve bütünüm. Sabah ilk kalktığım anda yirmi yirmi yani yirmi adet kadar falan, tam sayısını bilmiyorum artık, kendi kendime tekrarlıyorum. İlk daha beyin ilk açılmamışken, daha hiçbir şeyle karşılaşmamışken bu e, affirmation'ı söylüyorum. Tabii bu sürece girdiğinizde mental olarak kendimi bir odanın içine koyuyorum. Okay? Yani ne demek istiyorum o da? Dışarıdan hiçbir kapısı olmayan, giriş olmayan, yani dışarı dünyanın beni etkilemesine hiçbir şekilde izin vermiyorum. Bu ne demek? Bakmıyorum, araştırmıyorum, görmüyorum, bulmuyorum demek. Okay? Yani tamamen dış dünyaya kapalıyım. Ee, bu mental süreçte, çünkü mental olarak benim yarattığım dünyanın içinde yaşamam lazım ki bunu gerçekliğime yansıtayım. Şimdi ben bu odayı aldıktan sonra her sabah dediğim gibi işte mutluyum, sağlıklıyım ve bütünüm. Mutluyum, sağlıklıyım, bütünüm. Mutluyum, sağlıklıyım, bütünüm. Bunu yirmi kez böyle tekrarlıyorum sabah ilk kalktığımda daha. Ve Ee, normal rutinime başlıyorum. İşte spora gidiyorum, çalışmaya, işte çalışıyorum vesaire falan filan. Benim biraz programlar karışık. Gün içinde aslında kasıtlı olarak kendimi meşgul tutuyorum. Meşgul tutmamın sebebi ne? Çünkü bir şeyi ne kadar çok düşünürsen o kadar çok takıntı haline getirirsin ve sürekli onunla ilgili bir şeyler yapmak istersin. O yüzden kendimi sürekli meşgul tutuyorum ki kafam o düşünceye gitmesin. Kafam oraya e, uğramasın. Ne bileyim işte arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum vesaire. Okey? Yani çalışma hayatım zaten birazcık hani o yönden aslında bu manifesto sürecinde biraz şanslıyım. Çok fazla derse girdiğim için e, kafam tabii doğal olarak takılı kalmıyor. Boşlukta kaldığım zaman gün aralarında ise bunları bir şeyle dolduruyorum ki o tarafa takılmayayım. Çünkü insanız, istiyoruz ve ister istemez düşünüyoruz. İşte bu düşünce süreci bizi takıntıya götüren en büyük şey. Sürekli istiyoruz, sürekli istiyoruz, sürekli istiyoruz. Olmadığını görüyoruz. Olmadığını gördükçe daha da böyle e, bir bocalamaya giriyoruz ve hani olmuyor. Yani neticede elimize de bir şey geçmiyor. O yüzden ne yapıyorum? Kendimi olabildiğince bu iki hafta boyunca meşgul tutuyorum. Okey? En son gece yatmaya geldiğimizde diyorum ki bir e, günlüğüm var ve bu günlüğe e, günlük yazıyorum. Ama nasıl bir günlük yazıyorum? E, o, o gün yaptığım şeyleri değil de o gün aslında yaşamak istediğim şeyleri olmuş gibi yazıyorum. Mesela yazıyorum işte bugün onunla birlikteydik, işte şuraya gittik, çok eğlendik, bana seni seviyorum dedi, şöyle dedi, böyle dedi, bilmem ne falan filan diye. Böyle artık senaryolar ötesi senaryolar. Yani öyle bir yazıyorum ki bazen diyorum ki ya tamam film senaryosu oldu bu ya, hakikaten çok güzel bir love story yazdım şu anda. <laughs> Bunu diyorum vereyim satayım, bir şeyler yapayım ki insanlar faydalansın. Ama bunun tabii en hani mükemmel tarafı ne derseniz yazdıkça o duyguya kapılıyorsunuz ve uyurken o duyguyla uyuyorsunuz. Şimdi bir duyguyla uyuduğunuz zaman uyku çok etkilidir arkadaşlar. Çünkü bütün bilinç e, şeyleriniz kapanır ve sadece o en son uykudan önce ne düşündüyseniz o duyguda kalırsınız. Okey? İşte sizin bilinçaltınızda o duyguda kaldığı için diyor ki ha tamam, istediğimiz duygu bu. Bunu yakalayacağız ve buna hizmet etmeye başlamam lazım diyor. Ee, bazı şeyler bana böyle Instagram'dan falan yazıyorsunuz. Ee, işte neymiş öyle oldu oldu demeyecekmişiz de bilmem ne demeyecekmişiz de cartmış da cürtmüş de işte öyle deyince bilinçaltı diyormuş ki bu olmuş da e, işte ben artık bunu olmamış gibi yapayım diyormuş da işte olmuş o zaman ben bunu yapmayayım diyormuş artık falan, böyle saçmalıklara da Allah aşkına inanmayın. Yani siz neye inanıyorsanız, neyin size hizmet edeceğine inanıyorsanız o işler arkadaşlar. İsterim kelimesinin size bunu getireceğini düşünüyorsanız o bile işe yarar. Şimdi ben çok kullanmıyorum istemek kelimesini, isteme enerjisi çekmemek için. Ama sen diyorsan ben isteme enerjisi çekmem isterim dediğim zaman ayağıma kadar getirip onu da kullanabilirsiniz. Bu kişiden kişiye değişen bir şey, okey? Yani o yüzden hani e, Çok fazla böyle bilgi sahibi olacağım diye çok fazla video izleyip çok fazla insanların fikirlerini alıp da böyle bilgi karmaşasına yol açmayın, okey? Gerçekten bu kanalı açarken bu gördüğüm bilgi kirliliğinden ay-, e, ayırt etmek istiyorum. Yani bilmem ne uzmanı, o uzmanı, bu uzmanı değilim. Bak hani bunu da kesinlikle iddia etmedim ama kendi yaşadığım deneyimlerden yola çıkıyorum ve sizi bu konuda gerçekten rahatlatmak istiyorum. Yani manifesto dediğiniz şey, istediklerinizi çekme şey çok kolay. Okay? Basit. Bu kadar çok obsesyon yapacağız, takıntı yapacağız. Ay onu demeyeyim, ay şöyle demeyeyim, ay bunu dersem evren bana bunu verir, ay şunu dersem evren bana şunu verir diyeceğiniz bir şey değil. Bu size bağlı. Sen diyorsan ki ben istemek dediğimde evren isteme enerjisi verir, o zaman verir. Ama diyorsun ki isterim dediğimde e, ayağıma kadar getirir diyorsun, isterim de diyebilirsin. Okey? Gelecek zaman sadece gelecek zaman kullanmayın diyoruz. Gelecek zaman öteleme demektir. Yani gelecekte görmek istediğiniz bir şeyi ifade eder. O yüzden hep şimdiki zaman ya da geçmiş zaman kullanmanızı ben tavsiye ederim size. Neyse, gece yattık vesaire. Laf aramızda biraz böyle çatı çuta da bir e, şey yaptık, <laughs> geçirdik. Neyse, bu video aramızda kalsın. Ondan sonra e, gece yatarken de böyle aynı yaşamak istediğim şeyleri yaşamış gibi anlatıyorum falan, kapatıyorum. İki hafta boyunca bunu düzenli olarak yapıyorum ve iki hafta boyunca dışarıyla bütün münasebetimi de kesiyorum. Yani beyin olarak o, o istediğim olayla ilgili olarak bütün münasebetimi kesiyorum. Artık iki haftanın sonunda bilinçaltı artık hazır hale geldi ve üretim moduna geçtiği için bundan sonrası bilinçsiz manifesto. Şimdi biz bilinçli manifestoyu öğretiyoruz size. Bilinçli manifesto kısmı bu. Yaptığım rutin. Ama bilinçaltınıza girdikten sonra zaten artık isteseniz de istemeseniz de ona yönelik hizmet edeceği için yapacaksınız. Şimdi bir başarı hikayesi anlatacağım demiştim. Siz çok seviyorsunuz. Sürekli sen yaptın mı, sen yaptın mı, sen yaptın mı? Burada yapmadığım hiçbir şey anlatmıyorum ben aslında ama e, çok da özel hayat bilgisi vermek istemediğim için aslında çok bir şey anlatmak istemiyorum. Çünkü ben danışmanlık vermiyorum ya da bu işin üzerinden para kazanmıyorum. O yüzden hani benim başka, ha, tabii ki de arkadaşlarımın yaşadıkları, onlara gösterdiğim ya da siz Instagram'dan bana soruyorsunuz, tabii ki de var. Ha bu arada o arkadaşlar da lütfen YouTube'a da yorumlarını yazarlarsa hani ne olduğunu değil ama en azından başarılı oldum hani gibi, bu teknik yaradı vesaire gibi yazarlarsa, çünkü bunu da çok soruyorsunuz. Tatile çıktım iki hafta ve iki haftanın sonunda istediğim bir şey vardı ve dedim ki kendime, İstediğim şey de bir kişiyle alakalı ve bir kişinin bana yaklaşımıyla alakalıydı. Ve tatile çıkarken dedim ki kendime bu tatile çıktığım hafta boyunca bunu uygulayacağım ve döndüğüm gün bir haftada bu, yani üç haftalık bir tatildeydim. İlk iki haftası yaptım, bir hafta boşluktaydı ve o arada hiçbir şey yapmadım. Yani gerçekten hiçbir şey yapmadım, sadece tatil yaptım diyeyim. Eee...
Döndüğüm gün isteğim olacak dedim. Okey? Giderken daha. Ve döndüğüm gün gerçekten beklediğim kişiden beklediğim e, davranışı, şeyi gördüm. Şimdi burada çok e, şey yapmak istemiyorum. E, isim, kişi, şahıs vesaire vermek istemiyorum. E, çünkü bunlar benim manifesto sürecimi bozabilecek şeyler. Ama size şunu söylüyorum, bu konuda başı, yani tam tatilden döndüğüm gün, bak döndüm, ertesi gün çat diye istediğim şey oldu. O yüzden bu rutini kendiniz için en mükemmel hale getirin. Beni izlemeye de devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Muah!